Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi birde arkadaşımla V S atıyorum. <laughs>
Evet, ben de kaynağını çakacağım birazdan.
Evet, arkadaşım yanımda. Şimdi Apo hızlıca girelim. Evet, önceki ben maçlarda dokuz yedi yenmiştim. Yani üç tane dört tane maç yaptık. dokuz yedi yenmiştim arkadaşımı. O işte bir kere bile yenemedi beni. O yüzden.
Ya tamam.
Oğlum yenmedin ki, nerede yendin?
iki bir, iki bir geldi bir kere, iki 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 de berabere kaldık.
Ben onu çevirmedim mi?
Hatırlatayım onu. Ya diğer maç üç bir oldu.
Tamam. Evet, bu arada arkadaşlar ceza sahasına girmeme challenge yapıyoruz. Apo ayarlar sende mi?
Ayarlar bende galiba.
Tamam. Yap beş dakika, uzatmaları penaltıları aç.
Bakayım, ayarlar bende. Tamam, açtım ayarları.
Tamam. Evet arkadaşlar, kısacık kestim. Evet Apo gir maça. Bakalım kaç kaç bitecek, tahminlerinizi yorumda görmek istiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ben yüzde sıfır.
Apo sence kaç kaç biter?
Bence üç bir ben yedim.
Hadi canım. Benim defansım o kadar da kötü değil ha.
Abi efendim.
Yani. Hadi başlıyor. Başla. Hadi. İnşallah kasmaz. Neymar.
Şakarsa kendi internetini aç.
Gezal. Abi pas veremiyor ya.
Ne yapayım?
Aa çıktı.
Oha! Orada ne oldu lan öyle?
Ben de bilmiyorum ki. Uy.
Al topu. Neymar koş.
Hadi bakayım.
Zico, Zico.
Oh.
Oy. Son anda kaleci.
Var ya, girer diye düşündüm. Bak kaleci doksana açık bıraktı. Ceza sahasına girmeyeceğim ha. Messi ile dışarıdan döneceğim.
Gir ben ceza sahasına.
Uf.
Aferin.
<laughs> Oğlum. Tomiyasu benim daha iyi.
Al topu.
Haaland'da ne yapabileceksin oğlum?
Hadi Allah topu.
Gel gel.
O ceza sahasına girecek Ronaldo. O ceza sahasına girmeyin.
Gel.
Ceza sahasına girmeseydi var ya pas atacaktım.
Bana.
Bu. Oğlum o arada bir var şut geliyordu.
Uy. Al bakalım.
Ay adama.
Pasa bak be.
Hadi adama. Hadi Alex.
Çok güzel ah be.
Aferin bu Alex.
Geçseydi çok güzel olurdu var ya. Hayır Tomiyasu Neymar.
Ceza sahası dışı. Neymar ve kaleci oğlum.
Hayır oğlum. Neymar şut çekti ya. Hayır. Uf.
Aa ya.
Dalan şut gitti dalan.
Çok kötü gitti ya.
Apo al bakayım. Geçme oraya.
Aldım bakayım. Aa ya.
<laughs> Hayır. Aa, ceza sahasına girdin.
Ceza sahası içeride. Sayı vuruyor bu, sayı vuruyor.
Kendi kalene iki gol atacaksın.
Niye ama? Öyle bir şey yok.
YouTuber'lar öyle yapıyor.
Tamam, bir YouTuber'lar.
He.
Hadi başlat ya.
Tamam ya. Hadi ağlama. Tamam bak bir kere affettim, bir daha affetmem he.
Aa ceza sahası içi.
Değil.
Uy.
<laughs> Ne oldu? Sen ceza sahasından attın ama biz dışarıdan attık kardeşim.
Aa kardeşim.
İlk yarı bitecek ha şimdi.
Başlıyorum.
Ha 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 kesin kesin.
Oh be gidiyordu.
Kesin gider. Al bakayım Apo.
Bekle bekle.
Apo al bakayım.
Bu ilk yarı sonra bir tanesi. İlk yarı bir tane daha sokacağım sana.
Ben atmayayım onu. Onu ben atacağım galiba ya.
Atabiliyorsan at kardeş. Ne? Çok iyi attın ha.
Kardeşim.
Dünyanın var.
Atayım mı?
Oha. Şut.
Ve gol değil.
Ben attım ya.
Hadi bakayım al.
Gol mü atacaksın sen?
He.
Allah'ını seviyorsan atsana. Ben ceza sahası.
Ya abi ya.
Ben de attım tamam. Ben de ben seni ceza sahası içi atarsan iki tane gol atacak tane sende.
Aldım onu. He tamam. Oha be. Kardeşim yavaş. Yavaş ama ya. Evet arkadaşlar ikinci yarı başlıyor.
Bak sen çok sert giriyorsun he.
Ben giriyorum oğlum çok sert.
Gole giderken bir düşürürüm sakatlarım Ronaldo'yu.
Sakatlarım.
Düşünmedin değil mi oraya atacağımı? Ee, top sende. Alacağım he. Van Dijk.
Oh be.
Gezal bıraktı. Ah be. Ah be Messi. Ah be Messi.
Oh be. Pas. Pas. Oha Allah nereye attın?
Heh. Tamam vereceğim. Sence. Tamam. Apo şimdi gol giriyor.
Git oha çok güzel gitti. Kale tabii o tarafta.
Casemiro indirir onu. Aldı. Messi bıraktı.
He? İnandık inandık. Hayaller verse gerçekten Kayra.
Oğlum bekle bekle.
Evet bekliyoruz arkadaşlar Kayra'yı.
Evet. Konuş kardeşim.
Kaparlar kaparlar o topu. Sonra atarlar ama gitmez top. Hadi al top. Ceza sahası dışı.
Hayır, ceza sahası içi.
Ah ya. Bu çok çok bu çok çapasılık var ya. Ben kaç tane gol atmışım ben.
He kesin. İzle bak, pozisyonu bir izlesene.
Ölü yaprak geliyor bak ölü yaprak.
Poz, pozisyonu bir izle.
İzlemiyor lan.
Ya oğlum.
Ölü yaprak geliyor ölü yaprak.
Kesin.
Hadi. Oh be.
Oğlum videonun süresi dokuz dakika oldu he.
Nasıl yani? Neyse.
İkinci maçı çekemeyebiliriz.
Çekeriz çekeriz de.
Tamam. Dur. Heh. Şimdi Gezal. Hadi bakayım.
Hadi Maradona. Oh! Şut şut şut.
Ah.
Ya. Bir daha şut gitti o ya.
Ah. Nasıl atamadın oğlum onu? Nasıl atamadın?
Bir daha şut gitti o ya.
Ah be.
Ne zaman şutmuş be. Oh be.
Hayır.
Hadi para.
Diyorum. Vur! Gol! Çaktım çaktım. Oo!
<laughs> Ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz bir bir durum.
Evet. Arkadaşlar şimdi pozisyonu izleyin sadece.
İzliyoruz kardeşim. Çok güzel bir pozisyon.
Tekrar izle, tekrar bak, geri sara sara izleteceğim sana.
Çok güzel izle. Bir şey dost. Kanka sen kendi hikayesini açsana ya.
Oğlum açık zaten.
Tamam tamam. Koş koş. Ceza sahası içi.
Tamam.
Ceza sahası içi.
Ya oğlum.
Ceza sahası dışı.
Al bakayım.
Dışı. Hadi.
Ah!
Kayra dünyada kötü şutu. Omegara.
Çok bastım abi ya.
Arkadaşlar Omegara'mızı görüyoruz.
Bak dikersen kendin kaşındın.
Taşıdı ama ne yapacağım?
Ya!
<laughs>
Lan! <laughs>
Bir bir.
Ya geç dur.
Durum bir bir.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı. Bu arada bunun part ikisi hemen gelecek. Görüşmek üzere, bay bay.